Evet, şimdi çocuklara yarışma yapıyoruz. Hadi kızlar, başlıyoruz mu? Hayır, İkracığım. Dokunmuyorsun. Önce bir dakika, önce sen mi çekiyorsun ki Hira, mızıkçılık yapma. Taş kağıt makas oynayın hadi.
Evet, o kazandı.
Tamam.
Çünkü o taş yaptı.
İkra çekiyor önce. İkra, bir tane yumurta çekiyorsun.
Bir tane. Ay. Hoppa. Ben alayım.
İçinde sevdikleri ve sevmedikleri yemekler var. Eğer ki sevmediği yemekleri yerlerse
15 çıktı İkra'ya.
15. Babası 15. Çikolata.
Neyse, bir tane de jelibon var.
Tamam, hadi 15'i kaldıralım şimdi. Hiracığım sen çek.
Ver bakalım. Ver, ben okuyacağım.
Güzel mi? Kaç? 13. Hira, Hira. Kapat onu. Ha, 13.
10.
<laughs> Yumurta. <laughs> Ay, yemeyecek misin? Tamam, 13 numara. Şimdi 13 numara sanıyorum şu. Dur. Dur. Evet. 13 numara bu babası. Örtünün üstüne geçiyorsun. Çömeliyorsun.
Geç geç. Geç. Buraya gel.
Tamam, altına geç hadi, mızıkçılık yapma. Altından. Ne?
Çay.
<laughs> Bakayım, bakayım.
Neyse ki şanslıyım.
Tamam. Şimdi bir dakika, parayı sen parasını vermedin İkra'nın. İkra çikolatasını yedi. Peki yumurtayı yerse? İkracığım, yumurtayı yersen biraz daha para kazanacaksın. Tamam. Ablanın yemediği yumurtayı yemek ister misin? Birazcık, birazcık şöyle birazcık ısırsan yeter. Ama para kazanacaksın. Tamam, onu bırak şimdi. Şimdi onu bırak. Şimdi ablanın yemediği yumurtayı yersen ablanın parasını da kazanacaksın.
Evet.
Minicik ısırsan yeter. <laughs> Hira, şanslıydın ama.
Aynen.
Tamam, ısırsın babası oradan, yeter.
Çay geldi çünkü.
Ah.
Kuru fasulye çıksın mı bana? Ona ben o zaman
Tamam.
Al.
İkra para kazandı.
Hı?
Ne bakacağız?
O şey yumurtanın bardağını parasını koyar mısın?
Değil mi?
Ha para bak.
Paralarını buraya koy.
Paralarını oraya koy hadi. Ha? Şimdi İkra sen çekiyorsun.
Çek bakalım İkra.
Çek İkra. Hadi ne olur kuru fasulye çıksın ama. Hadi.
Bakalım ne çıktı dur.
Dur. 2 mi? 3 mü?
4 mü 5 mi 6 mı 7 mi 8 mi 9 mu 10 mu?
Onu açma açma. 6.
6.
Altı.
6. Dur açma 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 açma.
Hayır. O değil İkra 6.
6 nerede?
Aha Hira'nın önünde.
Ha burada.
Balık. Bak yemezsen balon patlatacağız.
Tamam.
Ne?
Şunu.
Hayır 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 açma onu. Onu açma.
Yer misin minnacık?
Minnacık yersen para kazanacaksın. Yemezsen balon patlatacağız. O zaman geç balon.
Geç.
6 numara.
Geç balon.
Hadi.
Hadi gel.
Mızıkçılık yapmak yok. Ama ne konuşmuştuk?
İkra bak ben korkmadım.
Korkma hadi. Hira sen yer misin onu?
Hayır.
Para kazanmak için.
Hayır.
Şu kadar, şu kadarcık yemez misin İkra? Minicik.
Dilimi değdirsem sadece.
Minicik. Aa yedi ya. Para ver.
Yedi gene kazandı.
<laughs> İkra kazanıyor.
İkra. 5 lira daha kazandın. Şimdi bakalım.
Bir sürü paran oldu.
Hira. Hira.
Hira.
Evet, çok merakla beklenen bir olay.
Benim bakacağım sana.
8.
8.
8 burada.
Bakayım 8 mi?
İki bardak yan yana.
Hadi hadi.
Çiğ köfte.
Yerim.
Hadi.
Yerim.
Hadi bakalım.
Şimdi nasıl yiyeceğim?
Isıra ısıra yiyeceksin. Nasıl yiyeceksin?
Nereden ısıracağım?
Hiç fark etmiyor. Hayatında çiğ köfte yemedi. Kıvırcığından da ısıracaksın.
Bak şimdi ben mi?
Evet.
Acı. <laughs>
<laughs> Oyunun kuralları bu. Hadi. <laughs> Azıcık kıvırcığından da ısır. Hayır hayır, yufkasından ve kıvırcığından. Heh.
Hadi ben.
Öyle değil. Heh, heh.
Tamam, bırakabilirsin artık.
Evet. Hı. Yutacaksın. Hayır hayır, yutmanı bekleyeceğiz. Tamam. Şimdi parasını ver.
Gerçekten.
Para da poşette. <laughs> Hira, o bardak nerede? Bir tane temiz bardak var mı? Yok değil mi? Sen daha yeni mi para kazanıyorsun? Yazık sana. Evet, şimdi İkra'da sıra.
Beş
Dur bekle, bekle, bekle.
Dur, dur.
O da 15'e taktı. Ne var 15'te?
Çikolata var.
<laughs> 9, 9, 9 burada.
9.
Limon.
Limon yiyeceksin İkracığım. İkra.
Birazcık yala, tamam.
Bunu çikolata çıksın.
Birazcık daha yalasın, öyle sadece dil değdirmek olmaz.
Tamam.
İkra.
Al paraları buna koysan da.
Dede abla, abla değil mi?
Hı hı.
Parasını ver.
Açamıyoruz oraya.
Parasını ver.
Hmm.
Parasını ver. Dur Hira, açma. İkra bir sürü para kazandı.
Evet, kukarı kararı.
Oo.
Oo. Bir daha. Dur baba, ben açayım ben. 1, 2, 3, 1,
<laughs>
2,
7.
7. 7.
1, 7, 2, yaşasın.
Kuru fasulye. <laughs> Çay kaşığı koydum.
Yerim.
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi baba ne?
Hı hı.
Yağlı bu.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Ver bakalım şunu. Bir tane yesem olur mu?
Olur.
Mini yiyeceğiz abla.
Ha, peçete kopar şuradan. Elini sil.
Anne bir de numara yiyeceğim.
Verdim parasını. Tamam. Şimdi oho, tamam.
Okul.
Hadi şimdi.
İstediğim zaman yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin. Dur açma açma. <laughs> Taktı 15'e. Kaç?
6.
6 mı?
Evet.
Sen yanlışlık mı yaptın? Bir dakika. Oyun bir şey oldu.
Anne.
Şimdi bu nasıl olacak?
Bir saniye.
Anne şansına bak.
Değiştirdin mi?
Hı hı. Evet.
Ama yeniden çekseydi onun şansı olması lazım. Hayır. Yeniden çek kızım. <laughs>
Ver açsın baba.
3.
Ver bakalım.
3. İkra soğan yiyeceksin.
Yiyeceksin.
Soğan. Soğan soğan.
O zaman gel.
Ucuna şey ver. Cücüğünü.
Minicik yiyeceğim.
Minicik. Yoksa balon patlatacağız.
Ben yiyeceğim ya.
Al azıcık. Tamam o zaman 3 numaralı balonun altına geçer misin? Mızıkçılık yapmak yok. O zaman ablan yerse...
Ama minicik minicik.
Abla yer.
Tamam ablası sen yersen İkra'nın parasından alacaksın. İkra da sen de 3 numaralı balonda patlatacaksın.
Isırsam olur mu? Isırsam olur mu?
Olur.
Anne. Anne.
Efendim.
Yedim. Bola patlatacağım.
Evet 3 numaralı balonu patlatacağız. Aa, onun parasından 5 lira ablasına. Minik balon. Hadi geç. Gel. Hadi gel bakalım. Hadi.
Ben sınırlı.
Tamam dikkat edin masaya. Ha?
Anne.
Gel. Minicik minicik bak en minicik balonu patlatacağız sana.
Bunu patlatacağız şimdi.
Heh. Bekle. <laughs>
Su.
Ne oldu? Bakayım. İkra. Al kurula. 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 Gözünü sil, gözünü. Gözünü sil.
Gel gözümü sileceğim, gel.
Hadi hadi mızıkçılık yoktu ama. Ne oldu?
Hadi gel otur şimdi.
Ne oldu?
Saç gitti.
Yiyecek mi soğanı? Tamam hadi. Tamam hadi devam edelim hadi. Hadi 15 numara sana çıkacak.
Anne paralarıma bak.
Oo bayağı çok. Hadi 15 numara sana çıkacak hadi. Babası onu korular mısın? Ört şeyde. Kağıt havlu orada. Hadi geç sandalyene otur. Hadi hadi mızıkçılık yok. <laughs> Su mu çıktı? <laughs> Şşt, sen kazanıyorsun ama. Sen kazanıyorsun.
Evet.
Evet. Dur bakayım ablanın daha kafasına ne gelecek.
Baba ben açabilirim bunu. 15.
12.
15.
12.
12.
12.
Hı.
Hadi bakalım.
Aa.
Yaşasın. Şöyle hangi renk alsam mor alacağım.
Evet. Şeker. Sen de alabilirsin. Ha? Tamam. Şimdi İkra yine çekiyorsun tamam mı? Ama ne çıkarsa ye.
Anne param.
Ha, babası parası. Dur. Dur İkra bekle. Bekle. Açabiliyor musun sen? Tamam. Oh.
Anne kedi onu oynuyor.
Evet anneciğim kediler oyun oynuyor.
15.
14.
14.
14. Ama demeyeceğim tamam mı?
Oo İkra 14'ten ne çıktı?
Ah bak ne çıktı sana.
Burada ne var ya?
<laughs>
Aa bu boş.
Ha onda da çikolata varmış.
Evet. Onu kazandı ya.
Tamam. Onu üst üste kapık şey yapalım koyalım. Onu onun üstüne koy. Bunun üstüne koy.
Bu boş.
Bunun üstüne. Tamam. Evet.
Yiyor ve parasını da kazandı.
İkra zengin oldu.
Ben de.
Hadi bakalım.
Seçelim. 11.
11 tam karşında.
Zeytin.
Zeytin.
Kolay. Ver bakalım. Hani bize önümüzde zeytin yoktu?
Vardı.
Ne vardı?
Bizim evimizde zeytin mi yoktu dedi. <laughs> Vardı kız. Hadi parasını verdin mi?
Verdim.
Tamam.
Atayım mı yere?
At yere. Evet. Bir. İnanmıyorum. Turşu. Turşu geldi. Yemeyeceksen 1 numaranın altındaki balona patlatacağız İkracığım.
Böyle dilinle de tamam.
O zaman
Bak şöyle ikra ne diyeceğim. Dilinle azıcık yala bak.
hayır, niye mızıkçılık yapıyorsun? Isıracak birazcık.
Aynen ben yedim.
O zaman 1 numaralı balonun altına.
Tamam, minicik ısır.
Hadi gel. Ama sen mızık. <laughs> Bak, bak.
Hadi o zaman minicik ısır. Minicik ısır.
Minicik ısır, kurtul. Hem para kazanırsın hem balondan kurtulursun.
Bak böyle yap. İkra böyle yap. Bak.
Dur bir sakinleştir.
Bak böyle yap böyle. Bak.
Tamam bir sakinleşsin dur az. Bir dakika ben onunla konuşacağım. İkracığım sen para kazanmak istemiyor musun? İstemiyor musun? Oyuncak alacaktık. Almayacak mıyız?
Almayacağız.
Peki abur cubur? Abur cubur almaya gidelim mi? Bakkala gidelim mi? O zaman balonun altına geçeceksin, balon patlayacak. Ama yarışmanın kuralı bu. Yarışmanın kuralı bu.
Ben yerim.
Bak abla yerse senin paralarından ablana vermek zorundayız.
Abla yiyeceğim.
O zaman sen balonun altına geç önce. Hadi. Hadi balonda şey kötü bir şey yok, gel. Bir sefer bana bak. Balonda su yok.
Tamam.
Gel biraz sakinleştireyim seni az. İkracığım sen şimdi balonun altına geçmiyor musun? Turşuyu da yemiyorsun. O zaman ablam balonun altına geçecek.
Tamam.
Senden bir 5 lira daha alacak, tamam mı?
Tamam.
İyi hadi bakalım. 1 numara.
Bir numara.
1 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 en başta. <gasps> Yok 12 o. Dur. Dur.
2.
15 9.
7.
Hadi.
2. 4.
5.
Bir.
Ha. Ne o? Ay kötü bir şey galiba.
Gel buraya buraya.
Kötü bir şey galiba. Çek örtüyü. Çek örtüyü.
Burası.
Hı.
İkra bak bak.
Bak bak İkra.
Hadi.
<laughs> 10.
10.
10.
Ablam bir 5 lira daha alıyor senden.
Şimdi ablan senden 5 lira daha alıyor, tamam mı?
Ama bak demeyeceğim.
Ne yapmayacağım?
Demeyeceğim ben oraya.
Geçme oraya, geçmeyeceğim.
Anneanne paralarımı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bütün paralar biterse ne yapacaksın sen?
Döveceğim sizi.
Bizi döveceksin. Hadi bakalım.
Hadi.
5.
5. Leblebi tozu çıktı. Çok şanslısın Hira.
Evet. Ben anne benim şansım yaver gidiyor.
Onu açar mısın?
Evet. Açar mısın baba? Başka var mı?
Bak ne var mı başka?
Abucu.
Abur cubur mu?
Başka var mı abucu?
Abur cubur başka yok.
Baba tabağa dökme.
<laughs>
Bakalım. Orada mı var mı?
Tamam.
Tamam. Anne.
Hira.
Bakayım.
Güzel mi? Tamam.
Mızıkçı sıra sende.
Hadi mızıkçı.
5 lirasını da verelim Hira'nın.
Hira
Oo, Hira iyi para kazandı ha.
gerçekten iyi para kazandı.
Versin.
Ver bakalım açalım.
Annem bu bardak biterse diğer bardak içerim.
Kaç? 4 mü?
Yaşasın. Kırtalım.
Yok yok. Tamam Pilav yiyeceksin.
Pilav, pilav.
Pilav yiyeceksin.
Yiyecek mi? Midye çıktı.
Al birazcık pilav ısır bakalım.
Bu pilav tamam.
Hadi.
7.
Ama biraz daha ısırması lazım. En azından bir pirinç tanesi yesin.
Al. Pilavından al kızım. Al bak.
Ama o zaman 4 numaranın balon 4 numaralı balonun altına geçersin.
Tabakları uçtu.
Hadi. Hadi.
Pilav kızım.
Tamam, birazcık birazcık ye.
Birazcık pilav ye. Al.
Tamam, ondan ye hadi.
Ben vereyim ya da şöyle elimle sana pilav. Al bu kadarcık ye yeter.
Limon sık. Limon sık.
Limona gerek yok, pilav bu.
Ha tamam. <laughs> Ama bak yemezsen 4 numaralı balonun altına geçeceksin. Ablan yesin mi?
Bu kadar pilav.
Hayır.
Bu kadar pilav ye.
Ama senin paran kalmadı. Kızım. Paran kalmadı. Tamam. Tamam, ablan yiyor. Bak ablan kazanacak şimdi parayı.
Hayır ben yemeyeceğim.
Yemeyecek mi?
İkra
Sen de mi yemeyeceksin? İkracığım. İkracığım. Balonun altına.
Kaç numaralı balon?
Ha? 4 numaralı. Dur. Patlat. Bak böyle yap böyle. Tamam, bitti bitti.
Yok yok.
Bitti işte. Böyle yap böyle. Hadi yap. Yap.
Tamam tamam, ablaya yapacağız şimdi ablaya.
Tamam.
Ablaya yapacağız.
İkra.
Yapma şimdi.
İkra. İkra. <laughs> Böyle yap böyle. Böyle.
Ablayı çek.
Okey. Böyle yap.
Ablayı çek. Ablayı.
<laughs> Ağzını burnunu bir silsene ilk önce bunun.
Dur, ablası açtı.
Tamam. İkra, Hira kaç numara?
Dur. Daha belli değil.
Hira, sen çok şanslı çıktın.
10 numara.
10 numara mı?
Şurada.
Burada.
Peynir.
Peynir çok kolay.
Peynir. Çok mu kolay? Seviyor muydun sen peyniri?
Anne, bir ısırık.
Büyük ısırık. Tamam.
Tamam. Verin.
<laughs> İkra, İkra ablan çok para kazandı. Ne yapacağız?
Evet. Bende de çok para var.
Ay, kıyamam ben sana.
Al bakalım bir tane bundan.
Hadi bakalım.
Ama ben bana onu havadını dememi istemiyorum.
Tamam, tamam. Tamam. Sevmediği bir şeyi yedirmeyeceğiz.
2 numara.
2 numara.
Oo, Çikolata yer misin?
Oo, çikolata çıktı. Al, kaşık temiz.
Evet.
Al, çikolatanı bakalım.
Hadi ye, para kazan. Güzel mi? Parasını da ver.
Al bakalım.
Diyor ya.
Ne?
Evet, sonuncu da
Kadar diyor.
Evet.
Ver.
sonuncu da Hira'ya kaldı.
Evet.
Evet.
Kaç numara? Dur.
Ya baba, ben açacağım.
16.
16.
16. Kıvırcık.
Alayım. Kıvırcık yok mu?
Tuz yok.
Tuz yok.
Neyse.
Tuzsuz yiyeceksin hadi.
Al sen şekerlerini ye.
Oo.
E balonlar hep kaldı.
Hayır.
Ne yapacağız?
Ben bilmem. Ben bilmem.
Ye bakayım, ye ye. Çiğ köfte yemek ister misin biraz daha? Birazcık daha. Lütfen. Hadi.
Hayır.
<laughs>
5 lira daha. Evet.
Kaç para kazandı ya?
Hira, balon patlattırırsan
Ya inanmıyorum.
5 lira kazanacaksın. Her bir balı patlattırdığın balon için 5 lira kazanacaksın.
Razı mısın?
Razıyım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hira kafayı yeme. Kafayı yeme. 1 lira var ya per patlattığı balon için.
Her patlattığı 5 lira.
5 lira yapma abi, gözünü seveyim, çok para.
Mesela 7'yi patlatalım mı?
Dur baba.
İkra. Ay. <laughs> Hira, iyi misin?
Nişasta mı?
Nişasta. Tamam.
Şimdi İkra sırada.
Tamam, o şey yapmıyor, istemiyor. İkra. Yok yok yok, sana vermiyor, sana vermiyor, tamam.
Yok, yok, sana yok, sana yok.
Tamam, sana yapmıyor.
Yok, yok, sana yok kızım.
Bakayım, bakayım Hira.
Oynamıyoruz, tamam, bitti bitti.
Güzel oldu ha.
Saçlarımın rengi nasıl?
Çok güzel.
Bitti kızım, bitti.
Kıpkırmızı saçlarım.
Tamam.
Bye bye.
Oyunumuz bitti. Bizim mızıkçı kızımız hiçbir şeye katılmadı.
Bay bay yap.
Hadi bay bay yap kızım.
Bye bye.
Öpücükler.
Baba.
Hiracığım bay bay yap.
Bay bay yap hadi.
Bye bye.